1997-1998 sezonunun 21. haftasındayız. Ligde ilk iki sırayı paylaşan Fenerbahçe ve Trabzonspor'un 2 puan arkasında 3. sırada yer alan Galatasaray son sıradaki Vanspor'a konuk oluyor. 7 Şubat 1998 günü Vali Mahmut Yılbaş Stadı'nda oynanan karşılaşma hakemi Ayhan Yücebilgiç.
Galatasaray için Van deplasmanı dönüm noktalarından biriydi. Bu maçı kazandığı takdirde lige ağırlığını iyice koyacaktı Cimbom. Özel bir uçakla Van'a giden Galatasaray kafilesi iner inmez tatsız bir olayla karşılaştı. Kendini bilmez biri havaalanında Vedat'a ileri geri laflar söyleyince ortalık karıştı. Galatasaraylı futbolcular bu şahıstan şikayetçiydi.
Bakar mısın? Bak, gelir misin abi? Şu siyah orada siyah montlu uzun saçlı var, onu alır mısın?
Emniyet güçleri o kişiyi götürürken Galatasaraylılar da otobüsle otelin yolunu tutuyordu. Ve maç günü gelip çatmıştı. Vali Mahmut Yılbaş stadının zemini çamurdan balçık haldeydi. Görevliler güç koşullar altında zemini düzeltmeye çalışıyordu. Vanspor'un Afrikalı futbolcusu Lebu'nun da sahayla ilgili yorumu bir hayli ilginçti.
We in Africa, we are not, we don't play in too much water now.
Hakem Ayhan Yücebilgiç de sahayı kontrol ediyordu.
Van'da böyle bir sahayı bulmuşuz. Zemin yumuşak alt tarafı ama kardan buzdan iyidir herhalde. Güzel bir maç olacak inancındayız.
Sizin işiniz de zor.
<laughs>
Top çamura takılabilir, türlü türlü şanssızlıklar, rastlantılar olabilir.
Onlar önemli değil. Bize önemli olan sporcunun sağlığı. Şu sahada onlar sakatlanırsa biz daha fazla üzüleceğiz. Biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Saha umduğunuzdan iyi, kar yok.
Çok iyi ya. Bayağı bir iyi baksana.
Yine de kar yok en azından, buzda kaplı değil yani.
Ya kar olsaydı keşke.
Çok daha mı kötü?
Çok kötü ya. Çok kötü ya zemin.
Bizim için Galatasaray'ın, Fener'in, Beşiktaş'ın önemi yok. Alabildiğimizce puan toplayıp Vanspor'u ligde bırakmak hedefimiz. Bunun için uğraşıyoruz. İnşallah başarılı oluruz diyorum.
Galatasaray kalecisi Mehmet maç öncesi ısınmada tanınmayacak hale gelmişti. İki takımın hocası da umutlu konuşuyordu.
Şimdi Vanspor olarak tabii ki <clears throat> bir maçı diğerinden ayırt etmeden sahada mücadelemizi sürdürüyoruz ve tek amacımız var, maçtan 3 puan almak.
Futbol oynamaya ne kadar elverişli olacak bilemiyorum. Her geçen dakikada ağırlaşacağı kesin. Ancak tabii bütün şartlara rağmen 3 puan hedefimiz.
Artık her şey hazırdı.
Beyler sıraya girin.
Karşılaşmaya Vanspor başlıyor. Maçın hakemi Ayhan Yücebilgiç, yardımcıları Timur Tekin Arslan ve Fahri Durmuş. Vanspor kalede Murat, 2 Yahya, 3 Semavi, 4 Mustafa, 5 Ziya, 6 Cengiz, 7 İlkan, 8 Lebu, 9 Sinan, 10 Piri, 11 Metin düzeninde. Galatasaray kalede Mehmet, 2 Fatih, 3 Bülent, 4 Popescu, 5 Tugay, 6 Arif, 7 Okan, 8 Ümit, 9 Hakan, 10 Hacı, 11 Osman. Okan'la gelişen Galatasaray atağı. Osman. Ortası ceza sahasına Hakan. Savunma uzaklaştırıyor. Hakan Şükür. Taç Galatasaray'ın. Ümit bıraktı. Okan kullanıyor taç atışını. Sahaya atılan maddeler var. Okan, Hacı, Popescu, Hakan, Tugay. Tugay. Sağında Arif var. Arif'e sol çaprazda sert vuruş ve top ağlarda gol. Maçta 5. dakika. Vanspor 0, Galatasaray 1. Arif atıyor. İşte Arif'in bu sezon ligde attığı 5. gol. Galatasaray deplasmanda 1-0 önde Arif'le. Kale arkasından bir kez daha izliyoruz. Galatasaraylıların büyük sevinci.
Arif günün en çalışkan isimlerinden biriydi. Ceza sahasında Hakan top bekliyor. Orta şimdi Arif'e doğru. Arif'in vuruşu, top kale çizgisini geçmeden Cengiz çeviriyor. İşte pozisyon, Osman'ın ortası. Arif zor pozisyon. Kaleci Murat'ı aşan top, Cengiz son anda. Yeni bir atak tazeliyor ev sahibi ekip. Lebu'nun ortası. Metin vuruşunu yapıyor. Mehmet'i geçen top kale direği. Vanspor'un beraberliğe çok yaklaştığı an. İşte Metin kafa vuruşu. Mehmet'i aşıyor kale direği ve tekrar Mehmet'e top. Okan. Semavi. Piri. Piri. Semavi sol kanatta. Orta sağ ayağının dışıyla Metin'in vuruşu. Kaleci Mehmet. Sinan pozisyonu takip ediyor. Metin ceza sahasında Popescu ile girdi ikili mücadele. Gözler Ayhan Yücebilgiç'te. Oynayın diyor Ayhan Yücebilgiç. Ayhan Yücebilgiç Vanspor'un bu sezon ilk kez maçını yönetiyor. Galatasaray'la 3. maçı. Tugay, kaleci Murat'ta kalan top. Beraberlik arayışları Vanspor takımında. İlkan güzel hareketler ceza sahasında. İlkan kale sahasına kadar geliyor ama bu ataktan yararlanamıyor Vanspor. Galatasaray'ın maçta 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Bu pozisyonda da bir yerde gözler Ayhan Yücebilgiç'te. Devam edin diyor maçın hakemi. Piri Bülent mücadelesi. Osman. Hakan. Popescu'nun vuruşu ve 2-0. Maçta 38. dakika. Popescu atıyor. Popescu'nun da bu sezon ligde attığı ikinci gol bu. Galatasaray aradaki farkı 2'ye çıkarıyor. Gol Popescu. Vanspor 0, Galatasaray 2. İşte Hakan Şükür. Karşısında Lebu, daha uygun durumda Popescu topun gelişine ve topun ağlara gidişi. Vanspor 0, Galatasaray 2, gol Popescu. Kale arkasından bir kez daha izliyoruz Popescu'nun attığı ikinci golü.
Büyük bir hata Popescu'dan. Metin pozisyon buluyor, kaleci Mehmet başarılı. Zamanında çıkıyor ve Metin'e gol şansı vermiyor. İşte Popescu'nun hatası, ondan seken top. Metin golcü futbolcusu Vanspor'un ve kaleci Mehmet. Semavi. Ortası ceza sahasına. Savunma uzaklaştırıyor. Tehlike büyük. Sert vuruş, dışarı gidiyor top. Metin bu ataktan yararlanamayan futbolcu. İşte yavaşlatılmış gösterimde bir kez daha izliyoruz. Metin göğsüyle kontrol ediyor. Sert vuruşu dışarıda top. Osman. Pasını aktaramıyor Osman. Tugay. Arif. Arif. Ortası tekrar Arif. Arif ceza sahasında. Gol pozisyonu. Arif'in vuruşu sonuç gelmiyor. Çok net bir gol pozisyonundan yararlanamıyor Arif. İşte Ziya'dan seken top. Arif kaleci Murat'la karşı karşıya, vuruşu out'a gidiyor. Yahya. Ortası ceza sahasına, tehlike büyük. Vurdurmuyor Galatasaray'da savunma. İşte Yahya'nın ortası. Kademede Popescu. Orta. Hakan geriye doğru bırakıyor. Arif'in vuruşundan sonuç alamıyor Galatasaraylılar. Hakan son 4 lig maçında 6 golü vardı. İşte pozisyon. Hakan Şükür daha uygun durumda Arif'e bıraktı. Ve oyuncu değişiklikleri. Maçta 65. dakika, uzun bir aradan sonra Hakan Ünsal oyunda. Osman oyun alanının dışına alınıyor. Vanspor'da da İlkan'ın yerine Ercüment görev yapıyor. Hakan'ın ortası. Ümit. Kale boş, savunma son anda kale çizgisini geçmeden topu çeliyor. İşte pozisyon. Ümit. Son anda Mustafa. Tugay. Offside yok. Arif savunmanın arkasına sarkan isim. Arif ceza sahasında. Vuruşu ve top ağlarda. Maçta 75. dakika. Arif'in 2, Galatasaray'ın 3. golü. Vanspor 0, Galatasaray 3. Arif'in golünü Vanspor taraftarı da alkışlıyor.
Arif'in ligde kaydettiği 6. gol bu. İşte izliyoruz. Tek topla çıkıyor Galatasaray. Arif sağ çaprazdan ceza sahasına giriyor. Ve Murat'ı bir kez daha mağlup ediyor. Vanspor 0, Galatasaray 3. Arif'in güzel golünü değişik açılardan izliyoruz. Sert bir müdahale. Tansiyon geriliyor. Vedat Bülent, maçın hakemi Ayhan Yücebilgiç. Olayları yatıştırmaya çalışıyor. Cengiz. Arif yerde. İşte Vedat'ın yediği tokat. Sinirler gergin. Tansiyon yükseliyor Van'da. Ayhan Yücebilgiç olayları yatıştırmaya çalışıyor. Karşılaşma uzun bir süre duruyor. Ayhan Yücebilgiç'in sarı kartı Lebu'ya. Ve bir sarı kartla Vedat'a çıkıyor. Fatih Terim. Metin. Ali. Alex. Alex'in vuruşu üst direkten geri geliyor top. Alex Sinan'ın yerine oyuna girmişti. Vuruşunda üst direkten geri geliyor top. Köşe vuruşu Vanspor'un. Paslaşıyor Vansporlular. Karşılaşmada son dakikalara giriliyor. Bir köşe vuruşu kararı daha. 4 Vansporlu ceza sahası içinde. Şimdi 5 oldular. Orta Alex aşıyor top. Yahya. Kaleci Mehmet. Az önce Alex'le girdiği gol pozisyonu Vanspor'un bir kez daha izliyoruz.
Ve maçın skoru Vanspor 0, Galatasaray 3. Galatasaray Van'da 3 puanı 3 golle alıyor.
Galatasaray 3 güzel gol attı. Tebrik ediyorum kendilerine. Şampiyonluklarında başarılar diliyorum kendilerine.
Seninle ilgili bazı olaylar oldu. Popescu ile tartıştınız.
Ya ben şöyle Popescu'yu söylediğim gibi centilmen bir futbolcu olarak biliyorum. Her zaman da onu o şekilde izlemişimdir. Kendisini Barcelona'dan da izledim yıllarca. Her zaman hiçbir zaman böyle bir harekette bulunacağını tahmin etmemiştim. Biz o futbolcuları sakinleştirmeye çalışırken hepimiz beraber, bütün Galatasaray futbolcular da dahil, o sadece 3 tane koyduk size dedi.
Nasıl bir harekette bulundu?
Bu da bizim onurumuzu...
Türkçe mi söyledi?
Evet, yani 3 tane tabelaya gösterdi, 3 tane dedi koyduk dedi filan.
Golle başladık ve ondan sonra da aşağı yukarı oyunun sonuna kadar oyunun kontrolünü elimize tuttuk. Daha farklı da olabilirdi. Biz de gol yiyebilirdik ama netice itibariyle Galatasaray oyunun her bölümünde 3 puanı alacak güçteydi.
Bana göre Vanspor arzu edilen futbolu ortaya koydu ama neticeye yansıtamadı. Bilhassa gol yollarında etkisizlik.
İyi olur, severiz kendisi.
Nasıl gidiyor? Sizlere hayırlı olsun.
7 haftadan beri çok şanssızız. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Şampiyonlukta da başarılar diliyorum.
Van'a gitmeden önce de dedim. Biz iyi konsantre olursak, maça iyi hazırlanırsak kesinlikle galip geleceğimizi. Ve gerçekten öyle oldu.
Kalırız, düşeriz işte. Bakalım, göreceğiz.
Saha içindeki tartışmalara ne diyeceksin futbolcular arasında?
Ya bunlar her maçta olan şeyler. Yani bunlar normal karşılamak lazım. İşte dediğim gibi bizim durumumuz kritik. Artık yani her türlü şeye başvuruyoruz. Ne yapabiliriz?
Van da güçlü bir rakipti. Zor bir deplasmandı. Bu deplasmandan net bir sonuçla ayrılmak bizim için çok güzel bir şey.
Bizim için önemli olan 3 puandı. Biz istediğimizi aldık. İnşallah önümüzdeki maçta da, yani ilk önce Antep maçı var tabii, kupa maçı. Onu alıp Fenerbahçe maçında da 3 puanla dönmek istiyoruz.
Zorlu zeminde kritik bir galibiyet alan Sarı Kırmızılılar aynı hafta Trabzonspor puan kaybedince ligde lider Fenerbahçe'nin 2 puan arkasında ikinci sıraya yerleşiyordu.